Volvo İleri Servis Anlaşmaları yani Visa ile birlikte sunulan matris analizi ile makinelerinizin performans ve verimliliğini takip etmek hiç olmadığı kadar kolay. Makinenize ait performans ve operatör kullanım verileri düzenli aralıklarla merkezi sistemlere aktarılır. Uzman mühendislerimiz matris analizi ile makinenizin durumu ve operatör kullanımı hakkında detaylı analizler yapar. Yapılan analizler raporlanarak sizlere ulaştırılır. Bu raporlar sayesinde kullanıma dayalı sorunlar belirlenerek maliyet artışının ve verim kaybının önüne geçilir. Aynı zamanda makinenizin ilk günkü performansı ve kullanım ömrü korunur. Matris analizi ile siz de verimlilik ve performansta farkı hissedin.